Hiç böyle bir şey yaşadın mı? Bir şeyi tüm kalbinle istedin. Bir dilek, bir hayal ya da bir insan. Ve sadece birkaç gün içinde bir şekilde gerçek oldu. Sadece birinin adını düşündün ve birkaç saniye sonra seni aradı ya da mesaj attı. Hiç gece uyumadan önce yarın sabah beşte uyanmam lazım dedin ve alarm çalmadan gözlerin açıldı mı? Eğer cevap evet ise bil ki içinde çok büyük bir şey çalışıyordu. Bu bir sihir değildi. Bu senin bilinçaltındı. Joseph Murphy der ki, senin bilinçaltın en sadık dostundur. Her an seni dinler. Ne düşünürsen, ne hissedersen sessizce kaydeder. Şimdi bir düşün. Madem bu kadar güçlü, o zaman neden çoğu insan hayatından memnun değil? Neden bazı insanlar her şeyde şanslı görünürken, bazıları milyon kez denese bile hep zorlanmaya devam ediyor? Çünkü fark yetenekte değil, kaderde değil. Fark düşüncede. Bazı insanlar bilinçaltına pozitif komutlar verir. Ben yapabilirim. Ben buna layığım. Daha fazlasına hazırım. Bazı insanlar ise negatif komutlar verir. Korkuyorum. Hiç şansım yok. Ben yapamam. Ve bilinçaltın asla soru sormaz. Sadece şöyle der. Dileğin benim için emirdir ve bunu senin gerçeğine dönüştürür. Yani korkuyu düşünürsen korkuyu yaşarsın. Güveni düşünürsen kazanırsın. Çünkü bilinçaltın her zaman seninledir. Tek fark şu. Bazen sen onu kontrol edersin, bazen o seni. Bugün birçok insanın hayatını değiştirdiği iddia edilen bir kitaptan bahsedeceğim. Bilinçaltının Gücü. Joseph Murphy, Bilinçaltının Gücü kitabını bin dokuz yüz altmış üç yılında yazdı. Ama aradan bunca yıl geçmesine rağmen hala aynı derecede önemli ve etkili. Çünkü bu kitap, düşünceyi, inancı ve hayatımızı şekillendiren o görünmez gücü anlatır. Murphy yıllarca insan zihninin nasıl çalıştığı üzerine araştırmalar yaptı ve ona göre insanın gerçek gücü bilinçaltında saklıydı. Bazı soruları sormaya başladı. Neden bir insan korkak ve endişeliyken diğeri inanç ve güven doludur? Neden bazı insanlar aynı hatayı tekrar tekrar yaparken bazıları hayatlarını neredeyse bir mucize gibi değiştirebiliyor? Bunun sonucunda inanmanın, hayal kurmanın ve zihne verilen her düşüncenin bir tohum gibi bilinçaltına ekildiğini savundu. Kitapta bu konuda şöyle anlatılıyor. Zihninizin iki işlevini tanımaya başlamanın harika bir yolu, onu bir bahçe olarak düşünmektir. Siz bahçıvansınız. Bilinçaltınıza gün boyunca düşünce tohumları ekiyorsunuz. Çoğu zaman bunu yaptığınızın bile farkında değilsiniz çünkü bu tohumlar alışageldik düşüncelerinizden destek buluyor. Bilinçaltınıza ne ekerseniz bedeninizde ve çevrenizde onları biçersiniz.
Bilinçaltınızı iyi ya da kötü çeşit çeşit tohumun filiz verip yeşermesine yardımcı olacak zengin bir toprak katmanı olarak hayal edin. Diken ekerseniz üzüm toplayabilir misiniz? Deve dikeni ekerseniz incir toplayabilir misiniz? Her düşünce bir nedendir ve her durum bir sonuçtur. Düşüncelerinizi kontrol etmeniz bu yüzden bu kadar önemlidir. Ancak bu takdirde sadece istenilen koşulların oluşmasını sağlayabilirsiniz. Kısaca hangi tohumu ekersen o büyür. Eğer korku, şüphe, suçluluk ve negatiflik ekiyorsan hayatında bunlar büyür. Ama inanç, güven ve pozitiflik ekiyorsan başarı, huzur ve mutluluk gelir. Bir düşün. Gün boyunca kaç kez negatif düşünüyorsun? Sonra da neden her şey ters gidiyor diye şaşırıyorsun. Aslında hata dışarıda değil, içimizdedir. İşte bu yüzden bu videoda bilinçaltını nasıl eğitebileceğini, senin için çalışmasını nasıl sağlayacağını ve nasıl sadece düşüncelerini değiştirerek sonuçlarını değiştirebileceğini anlatacağım. Ve bazen tek bir teknik hayatının yönünü tamamen değiştirebilir. O yüzden şimdi birkaç dakika sadece tek bir şey yap. Zihnindeki tüm dikkat dağıtıcıları kenara bırak. Çünkü duyacağın şey belki de hayatının en önemli bilgisi olabilir. Şimdi kitaptan bir alıntıyı paylaşmak istiyorum. Joseph Murphy diyor ki, yıllarca bir kimyager olarak çalıştım. Eğitimimin başlarında öğrendiğim ilk şeylerden biri, iki hidrojen atomu ile bir oksijen atomu birleştirildiğinde su elde edildiğiydi. Zaman zaman ya da ara sıra değil, her zaman. Bir oksijen ve bir karbon atomu birleştirildiğinde ise ortaya zehirli bir gaz olan karbon monoksit çıkıyordu.